Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Taktiklerle Matematik kanalı olarak güzel taktikler vermeye devam ediyoruz. Bugün sizlere 4'e, 8'e ve 16'ya kafadan nasıl böleriz onu anlatacağım. Bakın öncelikle bir sayı var elinizde ve 4'e bölmek istiyorsunuz. Arkadaşlar 4'e bölmek istiyorsanız sayıyı 2 kere 2'ye böleceksiniz. Hemen yapalım hocam. Bakın 72 2'ye böldük 36, 36 2'ye böldük. Arkadaşlar 18, gördüğünüz gibi 72'nin 4'e bölünmüş hali 18'miş. 244'e gelelim arkadaşlar. Beraber 244'ü 2'ye bölersek 122. 120'yi de 2'ye, 122'yi de 2'ye böldüğümüzde bakın 61. Demek ki 244'ü kafadan 4'e bölersek 61 buluyormuşuz. Şimdi arkadaşlar 540'ı beraber 4'e bölelim. Ne yapıyoruz? 2 kere 2'ye bölüyoruz. Bakın 540'ı 2'ye böldük. Arkadaşlar 270. Tekrar 2'ye böldük. Gördüğünüz gibi cevap 135. Arkadaşlar 4'e bölmek işte budur. Yani 4'e böleceksek 2 kere 2'ye bölüyoruz. Şimdi geçelim arkadaşlar 8'e bölmeye. Bakın 8'e bölmede de 3 tane sayımız var. Şimdi bunları 8'e böleceğiz. Hocam 8'e nasıl böleceğiz? Bu sefer de 3 kere. Mantık ne arkadaşlar? 4 2'nin karesidir. Biliyorsunuz 4 2'nin karesi. 8 de 2'nin küpü. Dolayısıyla 8'e bölmek için de kafadan pratik olarak 3 kere 2'ye bölebilirsiniz. Şimdi beraber bölelim arkadaşlar. Bakın 280'i 2'ye bölersek ne buluruz? 140. Değil mi? 2'ye bir daha bölelim 140'ı. Ne buluruz arkadaşlar? 70. 72'ye bölersek 35. Gördüğünüz gibi 280'in kafadan 8'e bölünmüş hali 35'miş. Şimdi geçiyorum 600'e. 600'ü 2'ye böldüm 300. 1 kere 2'ye böldüm 300. İkincide böldüm 150. Üçüncüde böldüm 75. Kafadan böldük, cevabımız 75. Hocam sayıyı büyütelim. Sonuç değişir mi? Tabii ki değişmez. Arkadaşlar 3800'ü 2'ye böldüm 1900. 2'ye böldüm 950. Tekrar 2'ye böldüm 475. Gördüğünüz gibi bir 3800'ün 8'e bölünmüş hali 475'miş. Şimdi hocam işi büyütelim, 16'ya bölelim. 16 biliyorsunuz arkadaşlar 2 üzeri 4'tür. Dolayısıyla ne yapacağız arkadaşlar? 4 kere 2'ye böleceğiz. Şimdi 112'den başlayalım. 112 2'ye böldük arkadaşlar. Ne yapar? 56. Bir daha böldük 28. Bir daha böldük 14. Bir daha böldük 7. Bakın 1, 2, 3, 4 kere böldük. Cevabımız 7. Yani 112 bölü 16 cevap 7. Sayıyı büyütelim arkadaşlar. Hocam 53.200 bir kere 2'ye bölün. Bu durumda şurayı böleceksiniz arkadaşlar. Sıfırların şu an bir önemi yok. 53.200'ü 2'ye böldüğümüzde ne yapar? 26.600 yapar. Bir daha böldük arkadaşlar. Ne yapar? 266 2'ye bölmemiz yeter. 133.
Yani 13.300 yapar. Bir daha bölelim arkadaşlar. Ne yapar? 6650 yapar. Bir daha bölersek 3325. Gördüğünüz gibi 53.200'ün 16'ya bölünmüş hali 3325'miş. Bu kadar basit arkadaşlar. Ha hocam o zaman ben 32'ye de kafadan bölebilirim. 64'e de kafadan bölerim. Hatta 128'e de kafadan bölerim diyor olabilirsiniz. Bence de kesinlikle bölersiniz. Sayı küsuratlı da olabilir arkadaşlar. O konuda da merak etmeyin. Böldüğünüz zaman eğer ondalık sayılarla bölmeyi rahat yapabiliyorsanız bu işi çok rahat halledebilirsiniz. Taktikler vermeye devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.